Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Melon Sandbox'ta helikopter sürmenin inceliklerini öğreteceğim. Biliyorsunuz oyuna helikopter geldi. Mükemmel bir araç. Size inceliklerini öğreteceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle helikoptere çift tıklayarak şuradan Start Driving'e tıklıyoruz. Bunu da biliyorsunuzdur. Sürüş kalitesini arttırmak için tekrar çift tıklayıp biraz aşağı inip follow'a basıyoruz ki helikopteri takip edelim. Şimdi şurada görmüş olduğunuz üzere bir tane konsol mudur nedir o var. Bunu ne kadar ilerletirseniz hızı o kadar artar. Mesela hafiften ilerletirsem yavaş olur. Ama böyle ta sonuna kadar şey yaparsam hızı artar. Bu kadar değil ama ben konuşmayı unuttum ya. Neyse. Biraz sürelim. Sürelim. Ben gerçekten konuşmayı unutmuşum. Görüyorsunuz çok hızlı. Sürerken şöyle yaparsanız daha hızlı gider. Ama dikkat edin. Yere çakılmamaya dikkat edin, yoksa Enes Batur gibi çakılırsınız. Ama ağaca değil, yere. Gördüğünüz gibi gidiyor. Normal helikopter. Şöyle yaparsanız normal oluyor, bir halt olmuyor. Neyse bir indirelim biz bu helikopteri. Şimdi deli dana gibi sürmeye hazır mısınız? Ben hazırım. Gördüğünüz üzere mükemmel bir şekilde gidiyor. Hafiften yukarı çıkalım. Şöyle hızlandıralım. Yere çakılacağım birazdan. Helikopter neden hamsiye benziyor? Görmüş olduğunuz üzere şuradan bir tane parçası koptu. Kuyruğunun parçasıydı bu. Hurdacıya 1 liraya satmaya hazır mısınız? Gitti ya. Neyse bu kadar da video. Video fikri bulamadığım için çektim bunu.